Merhabalar, ben dil ve konuşma terapisti Hümeyra ÖZÖZGÜR. Ben sizlere bugün bu kitaptan bahsedeceğim. Asi Kızlar için Uykudan Önce Hikayeler kitabının ismi. Ama ben bugün burada e, terapist kimliğimden ziyade aslında bir kadın emekçi olarak oturuyorum kameranın karşısında. Çünkü biz normalde biliyorsunuz ki bu kanalda konuşma bozuklukları üstünde konuşuyor, öneriler veriyoruz. Sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Ama ben bugün birazcık daha farklı bir konseptle farklı bir konuya değinmek istedim ve çok sevdiğim bir kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Asi Kızlar için Uykudan Önce Hikayeler yüz muhteşem kadının e, hikayelerini anlatıyor ve bunlar illüst- e, illüstrasyonlarla beraber anlatılıyor. Çok güzel. Tek sayfalık e, bir hikaye anlatımının yanında her kadın için çizilmiş bir e, portre var. Ve bu portrelerin hepsi yüz farklı kadın illüstratör tarafından çizilmiş. Ve hikayelerin çoğu e, bir varmış bir yokmuşla başlıyor ve çocukların anlayabileceği bir dille e, yazılmış hikayeler. Ee, ama ben küçük bir eleştiri de paylaşmak istiyorum. Ben bu kitabın içeriğini çok seviyorum ama e, ismini hiç sevmiyorum. Çünkü ismi Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler. E, ismini sevmememin sebeplerinden bir tanesi bu kadınların yaşadığı dönemlerde evet bu bir asilik olarak algılanmış olabilir. Çünkü normun dışına çıkıp kendileri için bambaşka yollar çizmiş. Yeri geldiği zaman tüm topluma, tüm düzene, tüm sisteme kafa tutabilmiş kadınların hikayeleri ve evet onlar için bir asilik hikayesi olmuş olabilir ama şu anda bizim yaşadığımız dünyada bu bizim en temel hakkımız. Biz de e, pilot olup göklerde süzülmeye, e, başımız dik şantiyelerde bir mühendis olarak gezmeye, siyaset meydanlarında siyaset yapma hakkına sahibiz ve bunlar bizim hakkımız. Dolayısıyla bunun bir asilik olarak e, etiketlenmesi benim çok hoşuma gitmeyen bir kısımdı. Kitapla ilgili farklı bir isim olabilirdi. İkincisi de bu kitabın e, asi kızlara e, olarak başlaması. Bence bu kitabı evet kız çocuklarımıza okumalıyız. Ama erkek çocuklarımızın da bu hikayeleri bilmeye hakkı var. Onlar da bunları belki kızlardan daha çok bilmeliler ki onlar da kız arkadaşlarının bulundukları yerlerde bulunmaya haklarının olduğunu bilsinler ve bu saygıyla büyüsünler ve kızların da pek çok şeyi başarabileceğini e, görmeleri için bence bu kitabı kesinlikle erkek çocuklarına da okumalıyız. E, o yüzden kitabın ismini küçücük eleştirmek <laughs> istedim. E, bunu paylaşmak istedim sizlerle. E, İkincisi, neden bu kitabı çok seviyorum? Çünkü benim çocukluğumda okuduğumuz peri masallarını ya da bize okunan ya da Disney'nin bize sunduğu hikayeleri düşündüğüm zaman neler var? İşte biraz alt metnine bakalım. Cinderella var, Çirkin ve Güzel var, Uyuyan Güzel var, Pamuk Prenses var ve bu hikayelerin hepsinde E, alt metninde şöyle bir şey var. Kurtarılmaya muhtaç bir kadın, e, bir şekilde bir yerlere sıkışmış, bir şekilde kötü şeyler yaşayan, işte üvey, an-, e, üvey annesinin ve kız kardeşlerinin zulmüne uğrayan, işte cadı tarafından, e, şeye, e, kuleye tıkılmış bir kadın. Ve nedense hep bu kadınları kurtaran bir prens var ve bir de üstüne üstlük bu kadınların hepsi de çok güzel. <laughs> Yani bize sundukları şeyi bakabilir misiniz lütfen? Alt metnine bakabilir misiniz? Özellikle güzel ve çirkin, hani böyle şu an düşündüğüm zaman beni dehşete düşüren bir hikaye. Babasının yaptığı, e, bir hatadan dolayı bir canavarla yaşamaya gönderilen bir kadın var orada. E, bir kuleye hapsediliyor ve, e, oradaki çirkin can-, canavarın çirkin davranışlarına rağmen ka-, kadın hala onunla beraber. E, tüm pozitif enerjisini ona sunu-, sunuyor. Sonra canavar iyileşiyor ve prens oluyor. Yani şu anki bu mantıkla baktığım zaman dehşet verici bir hikaye gerçekten. Ve bizim çocukluktan bize sunulan ya da öğretilen şeylere baktığımız zaman pek çok kadının <laughs> yaşadığı, e, sorunun da bence altyapısını anlayabiliyoruz. Çünkü biz yeteri kadar iyi olursak karşımızdaki erkeği de değiştirebileceğimizi, belki de mutlu sona ulaşabileceğimize inanıyoruz ama böyle bir şey yok gerçek dünyada.
Veya Rapunzel'den bahsediyorsun ya, aslında hep sınırlarımızı birinin yardımıyla, daha doğrusu bir prensin yardımıyla aşabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
O kuleden biriyle çıkabiliyoruz sadece. Evet, bu hikayeler, bu masallar, yetiştirdiğimiz, yetiştiğimiz masallar gerçekten geri dönüp baktığım zaman öyle <laughs> dehşet verici.
Tüyler ürpertici gerçekten.
Ama sana güzel bir haberim var. Yakın zamanda Odea Bank sanırım bunu yaptı.
Hı hı.
Eşit Masallar diye. Bu dünya klasik masalları aslında yeniden yorumladı ve daha, e, cinsiyetçi olmadan daha eşit bir, e, masal sundu çocuklara. Hatta dileyenler, e, Odea Bank'ın kendi sitesinden hem masalları indirebiliyor ücretsiz olarak hem de ücretsiz olarak dinleyebiliyor veya bankaların kendi şubelerinden de al-, alabiliyor. Bizim o tüm yetiştirdiği, yetiştiğimiz o kadının daha çok baskılandığı masalları çok güzel bir, e, varyasyon geliştirmiş durumdalar. Çok keyifli okudum ben, yani onu söyleyebilirim. Bu kitap da keza aynen, e, çok keyifli okunacak bir kitap aslında.
Kesinlikle hemen bu videodan hemen sonra gidip bakacağım şey, onu bilmiyordum ama buna çok ihtiyacımız var. Gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Çünkü, e, ne küçük kızlarımızın kurtarılmaya ihtiyacı var, ne birinin, e, <laughs> yardımına muhtaçlar, ne de erkek çocuklarımızın birinin kurtarıcısı olmaya ihtiyacı var. Çünkü burada da ciddi bir eşitsizlik var. Yani her ikisine de atfettiğimiz role baktığımız zaman dehşet verici, yani gerçekten dehşet verici hikayeler. Bir de ona geçtim içinde inanılmaz da bir güzellik algısı var. O da çok irrite edici yani gerçekten hikayelerle ilgili.
Evet.
Çünkü biz devamlı çok sempatik görünmeleri gerektiğini, çok hoş olmaları gerektiğini, işte mükemmel olmaları gerektiğini hissettiren hikayelerle büyümüşüz. Ve şu an baktığım zaman hepsinin altyapısı gerçekten korkunç. Ee, şey konusuna gel- geldiğim zaman evet, bence kız çocuklarımızı eğitmeye gerektiği, eğitme gereği kadar erkekler için de aynı şey geçerli. Yani onlara da farklı bir bakış açısı sunmamız lazım. Onların da bu farklılıkları biraz daha kabullenebilmesi lazım.
En temelinde mesela, e, ne var? E, oyuncak seçimleri mesela. En çok böyle aklıma gelen bu cinsiyet kalıpları ile ilgili cinsiyet.
Hı hı. Evet, evet. Erkek çocuk yemek, o bebekle oynamaz, işte o mutfak eşyalarıyla oynamaz gibi bir sürü şey atfediyoruz aslında o çocuklara.
Evet, kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var, hani bunların yansımalarına bakmak lazım. Hani şimdi masalların yansımasına baktık, oyuncakların da bir yansımasına bakmak lazım.
Hı hı.
Ee, mesela ne yapıyoruz? Evet, belki eşimiz işte çocuk bakımıyla ilgili bize yeteri kadar destek olmadığı için, e, şikayet ediyoruz. Ya da işte ev işlerinde yeteri kadar bize yardımcı olmadığı için, ya da yardımcı mı olması lazım, yani aslında eşit paylaşılması gereken bir şey baktığınız zaman.
Hı hı.
E, yani dilimize bile bunlar bu şekilde yerleşmiş. E, bunlardan şikayet edebiliyoruz ama aynı zamanda küçük oğlumuz bir bebeği alıp beslemek istediği zaman hayır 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 lütfen onu bırak <laughs> ya da işte böyle bir tencere alıp bir şey yapmak istediği zaman hemen ona böyle elinde zehir varmış gibi tepki verebiliyoruz.
<chuckles>
Sonrasında ne bekliyoruz ki yani? Bunları en temelden düzeltmemiz gerektiğine inanıyorum gerçekten.
Aynen öyle. Bu bahsettiğin şeyde de ben şunu okumuştum. Bu aslında bu oyuncak seçimleri sosyal duygusal gelişimi nasıl etkilediğinden ne dair bir şey okumuştum.
Hı hı.
Çünkü aslında kız çocuklara aldığımız oyuncakların hepsi bir empati içeren bir şey.
Evet.
Bir bebeğe bakman gerekiyor, onu beslemen lazım ve bir, bir sıcaklık duygular içermesi lazım.
Evet.
Ama erkek çocukların böyle değil. Bir yapı inşa etme ve çok daha soğuk bir, e, oyun çerçevesi sunuyoruz.
Evet.
Bu yüzden de aslında bu oyuncak seçimine bağlı olarak kız çocukların duygularını aktarma konusunda çok daha deneyimli olduğunu ama erkek çocukların ise bunları yaşarken, e, çok zorluk yaşadıklarına dair çalışmalar var aslında bu oyuncak seçiminde.
Hı hı. Evet.
Ama bu oyuncaklar da zaten yani yaşamda gördüğümüz şeyler ve çocuk günlük hayatta gördüğü şeyler üzerine oynuyor.
Evet.
Belli bir şey atfetmemize de çok da gerek yok açıkçası yani.
Kesinlikle sana katılıyorum. Bir de şöyle de bir şey var bu duygularla ilgili. İkinci kitap önerimi de hemen <laughs> arada sunmuş olayım.
<chuckles>
Çocuğun Duygusal Dünyası. Çünkü Merve'nin de söylediği gibi maalesef toplumsal ve kültürel olarak da biz çok da dezavantajlı olduğumuzu düşünüyorum bazı noktalarda. Bizim toplumumuzda çünkü işte ço-, erkek çocuğu güçlü olmalıdır, işte ağlamamalıdır, işte sen kız mısın ağlıyorsun, e, duygularını yansıtmasına bile izin vermiyoruz. Sonrasında da e, bunları yetişkin olup dile getiremedikleri zaman da kızıyoruz ama halbuki hiçbir zaman o duyguyu yaşamasına izin verilmemiş ya da hiçbir zaman bunu sağlıklı bir şekilde, e, ifade etmesine izin verilmemiş.
Evet.
Yine o anne örneğini vereyim. Evet, eşi kendisine duygularını paylaşmadığı ya da işte böyle aktaramadığı için kızabiliyoruz ama aynı zamanda çocuğumuza dönüp sen işte ağlamamalısın, sen güçlü durmalısın vesaire gibi böyle telkinlerde de bulunabiliyoruz. Aslında hep bunların sonucunda bunlar oluyor. Yani artık bunları görmemiz gerektiğine inanıyorum. Artık çocuklarla daha farklı iletişim kurmamız gerektiğine ve daha farklı rol modeller sunmamız gerektiğine inanıyorum.
Ee, bu kitapta benim en sevdiğim karakter, e, en sevdiğim hikaye Marie Curie'nin hikayesi. Çünkü küçükken buna benzer bir kitabım vardı. Yüz Muhteşem Kadın ya da Dünyayı Değiştiren Yüz Kadındı ama ismi, ama şöyle bir şey vardı. Ee, çocuk kitabı gibi değildi. Daha çok onların gerçek resimlerini ve işte biraz daha yetişkin diliyle yazılmış hikayelerini sunuyordu. Halbuki bu kitapta hem böyle çizimler çok keyifli, renkli, e, çok hoşunuza gidiyor çizimlere bakmak. Hem de böyle dediğim gibi masallaştırıp tam bir çocuğun anlayabileceği bir dille ifade edildiği için kolaylıkla bunları anlayacaktır ve sağlıklı rol modeller sunacaktır diye düşünüyorum. Ee, neden bu kitabı tavsiye etmek istedim? Sebeplerinden bir tanesi de şuydu. Şu anda e, birazcık böyle e, bu sosyal medyanın etkisiyle de böyle e, çok doğru rol modeller bulabiliyor mu acaba çocuklar diye düşünüyorum. Çünkü evet, e, burada harika insanların hikayeleri var ve internete girdiğiniz zaman derya deniz bilgiye ulaşabilirsiniz ama karşımıza bunlar çıkmadığı zaman neler çıkıyor? Mesela on üç on dört yaşındaki kızların bu estetikle ilgili inanılmaz bilgi sahibi olduğunu görüyorum ve bu beni birazcık dehşete düşürüyor.
Hı hı.
Çünkü ben kendi e, ergenlik yıllarımı düşündüğüm zaman ne vardı güzellik algısı olarak? İşte zayıf şişman vardı belki ama şu anda neler var? Jawline var, işte e, ne, elmacık kemiği var, gözaltı var, göz kapağı var, hepsi var ve asla böyle aklınıza gelmeyecek problem olabileceğini düşünmediğiniz şeyleri biliyorlar ve bununla ilgili tonla bilgiye sahipler. Organik reklamlar sağ olsun. Bir kere bir şey yazdınız mı yüzlerce aynısından çıkıyor ve siz o çukura düşmüş oluyorsunuz. Ee, bu internette işte TikTok videoları bilmem neler, bu işte influencerlar, bloggerlar vesaire hepsiyle beraber gelen böyle ciddi bir güzellik algısı inşası var ve gitgide artıyor ve bu bence bu dünyada doğru bir rol modeli bulmak çok daha zor olmaya başladı. O yüzden çocuklara biraz daha bence e, farklı şeyler olabileceğini, yani farklı alanlar olduğunu, farklı ilgi alanları olduğunu ya da böyle çok bambaşka şeyler de yapabileceklerini göstermek lazım. Çünkü internet bir noktada çok iyi gözükürken maalesef bazı noktalarda da bence algımızı çok ciddi bozabilen ve böyle o girdiğimiz, düştüğümüz çukurlardan da bağlantılı videolarla hiç çıkamadığımız bir yer olabiliyor. O yüzden e, onun için de doğru bir rol model sunabilmek için iyi bir e, kaynak olduğunu düşünüyorum. E, bir de en sevdiğim kısmını da sonra sonda göstereyim. Kitabın sonunda şöyle bir yer var. Kısacık açabilirsem eğer.
Hey.
<laughs> Kendi öykünü yaz ve kendi portreni çiz.
<laughs>
Ee, bence bu kitabı kızınıza, işte e, kuzeninizin kızına, çevrenizdeki çocuklara hediye alabilirsiniz ve ben ne çizeceklerini çok merak ediyorum. Ya da nasıl bir resim yapacaklarını çok çok merak ediyorum. Eğer alıp hediye ederseniz ve resimler çıkmaya başlarsa bize de gönderirseniz biz çok mutlu oluruz. Ee, bunları bizimle paylaşmanızdan ben çok merak ediyorum neler geleceğini. Ee, dediğim gibi bence bu kitabı çevrenizdeki tüm küçük kızlara ve oğullara ve erkeklere almalısınız.
Ee, içinde gerçekten çok güzel hikayeler var. Bunun ikincisi de var. Aynı zamanda e, geçen gün internette gezerken gördüm. O bende yok henüz. Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler Türkiye e, diye bir şey vardı.
Ya.
Onu çok merak ediyorum. Çünkü evet belki hani bu ülkede ırkçılıkla ilgili bir aktivist çıkmamış olabilir. Çünkü coğrafya insanın kaderidir ve biz neyle mücadele ediyorsak belki de hani onun o bize bir şeyleri öğretir. Oradaki e, güçlüklerle mücadele etmeyi öğreniriz. Ben Türkiye'deki yüz muhteşem kadının hikayesini okumayı çok istiyorum. Bu coğrafya, evet.
Çok daha yakın hissedebiliriz belki bir yerden de orada.
Kesinlikle. Ee, oradan onu çok çok merak ediyorum. O yüzden onu da hemen almayı düşünüyorum videodan sonra. Ee, diğer kitaba gelecek olursak Çocuğun Duygusal Dünyası. Ee, çok daha iyi bir <laughs> dünya ve çok daha iyi bir Türkiye için e, çocuğun duygusal dünyasını tüm ebeveynlerin ve çocuklara temas eden herkesin okumasını gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada onların e, dünyasını anlayabilmek, onların bakış açısıyla olaylara bakabilmek, bizim çok önemsiz gördüğümüz, hiç önemsemediğimiz minicik şeylerin onlar üstündeki devasa etkilerini keşfedebilmek için bence her ebeveynin mutlaka alması gereken bir kitap. Ee, dediğim gibi bu önerdiğim iki kitabı da hem erkek çocukları hem de kız çocukları için öneriyorum ve daha iyi bir dünyada daha mutlu yaşamak için her ikisinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Anlamaya ve anlaşılmaya ihtiyacımız var. Ee, insan olarak buna ihtiyacımız var. O yüzden de bu bakış açısıyla çocuklar yetiştirmek e, en büyük hedefimiz olsun bence. E, çocukla çalışan tüm uzmanlar da bunlara bakarsa ben de çok mutlu olurum. E, herkesin, tüm kadınların e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum da teşekkür ederim.